Alparslan Türkeş bin dokuz yüz on yedi yılında Lefkoşa'da doğdu. dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedide Ankara'da vefat etti. Ülkücülerin başbuğu olarak adlandırılan Türkeş, aynı dönem Türk siyaset yaşamını tetikleyen liderlerden biriydi. Türkeş Kuleli Askeri Lisesi ve Harp Okulu'nu bitirdikten sonra bin dokuz yüz kırk dörtte yüzbaşı rütbesindeyken Turancılık davasından yargılandı. Dava sonunda aldığı ceza bir yıldan az olduğu için orduya tekrar dönebildi. bin dokuz yüz kırk sekizde Harp Akademisi'ni bitirdi. bin dokuz yüz elli dokuzda albaylığa yükseldi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Harekatı'nın bildirisini radyodan okuduktan sonra adı sıkça duyulmaya başladı. Bu dönemde Milli Birlik Komitesi içindeki görüş ayrılığı sonucu on dört üye ile birlikte emekliye ayrıldı. Bir süre sonra Hindistan'a büyükelçi müşaviri olarak gönderilen Türkeş, bin dokuz yüz altmış üçte yurda dönerek Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girdi. bin dokuz yüz altmış beşte bu partinin başkanı oldu. Uzun tartışmalardan sonra parti tüzüğünde dokuz ışık doktrini yer aldı. Türkeş bu dönemde kendisini sevenler tarafından başbuğ ilan edildi ve aynı yıl Ankara'dan milletvekili seçildi. altı sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda Adana İlk Kongresi'nde C K M P Milliyetçi Hareket Partisi olarak isim değiştirdi ve terazi olan amblemi de üç hilal olarak değiştirildi. bin dokuz yüz altmış altı yılında Cumhurbaşkanlığına aday oldu ve Cevdet Sunay karşısında on bir oy alarak seçimi kaybetti. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında Adana Milletvekili olarak parlamentoya seçildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ilk eşi Muzaffer Türkeş'i kaybetti. Bundan sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda Seval Türkeş ile evlendi. bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra koalisyon hükümetlerinde başbakan yardımcılığı görevlerinde bulunan Türkeş, on iki Eylül darbesinden sonra dört buçuk yıl tutuklu kaldı. bin dokuz yüz seksen yedide siyaset yasağının kalkmasıyla birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'ne girdi ve aynı yıl yapılan olağanüstü kongrede genel başkanlığa seçildi. bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde Refah Partisi ile seçim ittifakı yapan M Ç P lideri Türkeş yeniden parlamentoya girdi. Ancak daha sonra M H P adını alan partisi bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde Türkiye barajını aşamadığı için Türkeş de parlamento dışı kaldı. Alparslan Türkeş dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedide geçirdiği kalp krizi sonucu Ankara'da vefat etti.